Ne ya?
Bunu kim bağlamış böyle harbiden ya?
Ya abi bilemiyorum. Bak şu hayvana yazık ya. Bunu al yiy. Bak al yiy, vallahi billahi ağzımı açmam ya. Al yiy ya. Canlısını yemez lan.
Acaba çoluk çocuk mu yaptı ki ya?
Ne çalışıyor abi ya?
Ya çocuk mu o köylerde be?
Bıçak nerede bıçak var?
O da yok değil mi?
Çocuk mu burada ya?
La yok abi.
Çocuk mu burada ya?
Bağlamıyor mu?
Yok,
Ben bağladım ben.
Ya amca.
biz kendimiz bağlıyoruz bunu. Tavuğu mu bağlamışlar?
Bu geçme değil mi bu?
Baksana. Baksana neyle geçirecekler.
Ya ne geçecek kilo ya?
E geçse onca sıkışmış şey.
Ver.
Abi kör düğüm bu ya.
Baksana.
Bunu kesmeyince şey yapmaz bu şimdi. Keselim şunu.
Yok böyle yan yana kafasını keser misin?
Kör düğüm ya.
Açık öyle ben sokla böyle yetmez gece.
Açma değil bu, kör düğüm ya.
Ha kim mecbur yani bu niye bu geçiyor?
Abi bıçak bir şey götür ben.
İyi keselim atalım, vır vır etme hadi bırak.
Bıçak götür, iyileşiyor lan.
Abi geçen de böyle oldu. Bu ikinci oluyor.
Belki iyi olur yarası.
Şey, sen bir bıçak götür, bıçak.
Sen bıçak mı?
Böyle sen bu.
Hayvan ölüyormuş ya. Sen bunu yere yapmışsın yani bu gece. Tamam. Ben ne bileyim. Bu geçmiyor.